Namus lekesi değil alnımda gördüğünüz. Vurulmuşum, vurulmuş düşmüşüm güpegündüz. Şakağımdaki kansa o benim gülüşümdür. Namert sürünmektense erkekçe ölüşümdür. Şaşırmayın, korkmayın, ürkmeyin ey yiğitler. Bakın etrafınızı nasıl sarıyor kızıl itler. Zaten faydası yoktur korkaklığın ecele. Yaşamak hakkın, lakin istiklalinle bile. İhtirama zaman yok, merasime ne hacet. Size düşen daha çok vazifeler var, evet, evet. Böyle sürerse bu eşkıya kanunu, müebbet felakettir milletimin sonu. Size selam gönderdi kırk yiğidiyle Kürşat. Sizden haber bekliyor dört yüz milyon imdat, imdat. Hala tevekkülde mi kararlısın yoksa? Sükut neyi halleder yaran oyuk oyuksa? Tevekkül Allah'adır, zillete katlanılmaz. Ya hayat ya ölüm, bunun ötesi olmaz. Namus lekesi değil alnımdaki bu leke. Asırlardır karşıma çıkmazken tek teke. Önümüzdeki dal kavukluk, meddahlık edenleri şimdi iyi tanı, gör neymiş hünerleri. Mütefekkirler cahil, realistler yalancı. Hayret, dünkü yabancı, bugün bu handa hancı. Dağdan bağa inenler yoluma kül döküyor. Benim ayak izlerim taşralı gözüküyor. Farkına yeni vardım, suçluymuşum ben meğer. Otağımda cellatlar, kaçmak bu neye değer?
Ne papyon kravatlı, ne rugan pabuçluyum. Halisane Türk'üm ben, onun için suçluyum. Suçluyum, hainleri gözlerinden tanırım ben. Bir intizar dinlerim şu toprağın kalbinden. O ses der ki, ey oğul, yazıklar olsun sana. Mezarımı kirleten şu mahluka baksana. Baktım gafiller düşmüş hainlerin peşine. Dedim bozkurtların yurdunda çakalların işine. Fırlamışım yayımdan, ok hedefi mutlaka bulur. Son kale, son okunda ancak böyle kurtulur. Namus lekesi değil, kurşun yarasıdır o. Asrın adaletine bir yüz karasıdır bu. Arz endam etsinler mütebessim mutandan. Sonra da sulh severiz deyiversinler yalan. Yalandır ne söyleseler beşeriyet namına, Hanumanlar yıkılır bu serniyet namına. Adi cinayetlerle küllenir asil yara. Can yakan göz yaşarır, alır yürür bu sana. Sokaktan okullara, okuldan minareye, bu kıvılcım saçarken bekçiler uyur niye? Kimdir bu uyanıklar, niçin uyur uyuyan? Beş kıta birbirine dokunur zaman zaman. Bayraklar indirilir, paçavralar sallanır. İşte bu kızılitler bu sayede yallanır. İnsan denmez bir avuç yal için sürünene. İnsan denmez sesimden ürküp dev görünene. İnsan denmez iltifat, iltizam edenlere. İnsan denmez yenilen ve önde gidenlere. İnsan denmez gözyaşı döküp ter dökmeyene. İnsan denmez hedefi görüp diz çökmeyene.
Ben şüheda nesliyim, başkaya varmaz dilim. Belki mağdurum ama asla meyus değilim. Gök bayrak, al bayrağı bir gün çizerken ufuk, o büyük kurtuluşa yürürken çoluk çocuk, bu nefes, bu bedeni terk edip de gitse de, ruhum at koşturacak o büyük hengamede. Namus lekesi değil, artık bilinmeli bu. Asıl leke bellidir, kökten silinmeli bu. Bu isyan cinnet gibi, bir gün kabus gibi, karşımda Thompsonlular, Yunan gibi, Rus gibi. Ey gönüllü bayraktar, ey devşirme dölleri, ileri, biraz daha, biraz daha ileri. İhanet oyununda peşrev çekenler bu kez, bilsinler ki bu toprak hainleri hiç sevmez. Bugün sabreyleyenler bir gün bezecekler. Tutup başlarını taşlarla ezecekler. Atalarımız bize böyle ferman buyurdu. Ey ecdat sevgisiyle taşan kahraman ordu! Bu hakimler, bu hakimler veremez hükmünü bu celsenin. Hazır olun bozkurtlar, hazır olun bozkurtlar. Hüküm sırası, hüküm sırası sizin.